Arkadaşlar herkese günaydın. Yemeğimi çekmeyi unuttum. Aklıma geldi. Yemeği yedim. Yemekten sonra saat şu an 12 gibi falan şimdi girebildim kayda. Dün video gelmedi fakat ben dün de hani günlük yapmam gerekenleri yaptım. Hani ben mesela kendimi geliştiriyorum 30 gün, 30 gün olarak söylüyoruz fakat hani benim video çekmediğim günlerde de ben yapıyorum. Ekstra 45 gün 50 gün olacak büyük ihtimal benim için fakat ben işte 30 günlük bir seriymiş gibi koyacağım. Şimdi annemi AVM'ye bırakacağım. Arabayla bir küçük bir yolculuğumuz var. Ondan sonra bir de arabayı yıkarız. Öylesine videoya güzel bir başlangıç olur. Ben şimdi yavaştan arabaya geçeyim. Arkadaşlar herkese akşam saatlerinden merhabalar. Öncelikle gene farklı bir odadayım. Farklı bir odada kayda devam ediyorum. Çünkü kardeşim odamı ele geçirdi. Sabah çok güzel bir kayda giriş yapamadım. Fakat sabah yemeğini çekmeyi unutmuşum demiştim. Sabah yemeğini çekmişim. Ama akşam yemeğini çekmeyi unuttum. O yüzden şimdi akşam ne yediğimi söyleyeceğim. Akşam tavuk sote tarzında bir yemek yedim. Tarzında değil aslında, tavuk sote yedim. Bir klasik tavuk sote, yahni tarzı bir yemekti. Ondan yedim. Sabah da zaten gördüğünüz gibi 3 yumurta, 2 de tost yedim. Zaten çekmeyi unuttum deyip söylediğim menü buydu. Şimdi ise işte saat 6 falan olmuş. Gün içinde başka ne yaptım? Arabayı yıkadım. Arabayı yıkadım kesin de çok kısa buraya koyarım. Yani öyle aman aman uzun uzun görmezsiniz. Çünkü videoyu gereksiz uzatıp canınızı sıkmak istemedim. Diğer videolar daha güzel olacak bu arada, vlog tarzı. Bu yeni konsept üzerinden ilerleyen. Ve bu arada geçen videoya çok büyük ilgi gelmiş. Hani bir baktım 300-400 görüntülenme falan oldu büyük ihtimal şu an. Siz bu videoyu izlerken daha da fazladır belki. Ve beğeni sayısı da 25-24 falan oldu. Oldukça iyi. Hani görüntülenmeye göre de beğeni sayısı bayağı arttı. Şaşırtıcı oldu benim için. Aynı şekilde abone olan arkadaşlar da oldu. Gerçekten herkese çok teşekkür ediyorum. Arada videolarda videoyu beğenip kanala abone olun vesaire demeyi unutuyorum. Ama hatırladıkça video arasına koymaya çalışıyorum. O yüzden siz aşağıdan ben söylemesem de yani beğenip abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Aynı şekilde sağlıklı beslenmeye dikkat ediyorum. Spora zaten gideceğiz dediğim gibi. Akşama doğru gene işte bu hem fiziksel hem tip olarak bir glow up geçirebilmek için gene yüz bakımı olarak bir şeyler yapabiliriz. Yani yapabiliriz değil, zaten yapacağım. İşte yüz yogasıdır, ne bileyim herhangi bir şeydir. Bu arada 65 kilo olmuşum. 65,5 falan da olabilir. En son buradan gitmeden önce 64-64,5 kilo falandım. Onu da öylesine bir bilgi olarak söyleyeyim. Hani bir kilo almışım. Fakat herhangi bir fiziksel farkındalık hissetmiyorum. Ki zaten büyük ihtimal kas kütlesi olarak almışımdır. Çünkü pis beslenmiyorum ve spora bir iki hafta ara versem de devam etmeye çalıştım zaten. Kıbrıs'tayken de videolarım var kanalda. Onlara da göz atabilirsiniz.
Yani arkadaşlar bu kısımdan diyeceklerim bu kadar. Kısaca bir video ortasında da gireyim dedim. Hafif bir konuşayım dedim. Şimdi zaten dediğim gibi antrenmana geçeceğiz. Bugün çok temiz bir sırt antrenmanı atacağız. Aynı şekilde dirsek ağrılarım da bu arada iyileşti gibi hissediyorum. Belki sırttan sonra biceps de atarız. Zaten normalde böyle olması gerekiyor fakat dediğim gibi eklem ağrılarım birazcık vardı. Ama supplement kullanmaya başladım. D3 ve K2 vitamini alıyorum. Yaklaşık bir 4 gündür falan alıyorum. Ama ondan önceki 4 günde spor yapmadım. Hani ekstra ekstra bir vücudumda bir rahatlama var. O yüzden bugün belki ek olarak bisepsi de çok sağlam bir şekilde atabiliriz diye ümit etmekteyim. Buradan direkt isterseniz salona geçelim.
Bireysel Bankkart kredi kartınızla yapacağınız mobilya alışverişinize 10.000 TL, beyaz eşya ve elektronik alışverişinize 7.500 TL, giyim alışverişinize 6.000 TL'ye varan Bankkart Lira hediye. Siz de hemen Bankkart Mobil veya Bankkart.com.tr'den kampanyalara katılın. Bankkart ayrıcalıklarından yararlanmaya başlayın. Bankkart seni düşünüyor.
Sağlam Kart'ta puanlarınız kaybolmaz, altına dönüşür. Eğitim ve sağlık harcamalarınız vade farksız 5 taksitle yapılır. Siz de Mobil'den bu eğitim olun. Sağlam Kart'ın avantajlı dünyasıyla.
Harcadıkça kazanır. Detaylı bilgi için
Videonun son kısmından geliyorum. 250 abone hedefimiz vardı fakat neredeyse başardık. O yüzden hedefi 500 aboneye çıkartıyorum. Aşağıdan video beğenip kanala abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Böylelikle yeni 500 abone hedefimize ulaşmamda çok büyük yardımcı olmuş olursunuz. Bu seri 30 gün boyunca devam edecek. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar, herkese videonun sonundan, akşamından merhabalar diliyorum. Öncelikle videoyu sonlandırmadan ve işte diğer şeyleri yapmadan önce hemen bir D3 supplementimi alayım. O zaman şu influencer şeyini de yapayım ben bir. Arkadaşlar, bu arada ne kadar çok su içerseniz ve tuzu ne kadar azaltırsanız sadece yüzünüzdeki değil vücudunuzdaki ödem birazcık daha atılır. Daha güzel bir cilde sahip olabilirsiniz ya da ne bileyim daha keskin yüz hatlarına sahip olabilirsiniz ya da hani vücuttaki ödemi attığımız için ne bileyim karın kaslarınız daha belirgin çıkabilir, daha estetik durabilirsiniz. Yani kuru bir vücudunuz olur diyeyim ben size. İlk olarak şöyle gün hakkında bir konuşalım. Zaten aslında spordan önce videoya girmiştim. Birazcık bahsettim neler olduğunu ama ben bir gene de bahsedeyim.
İlk olarak güzel bir gündü. Ben günü kısaca özetlemeyeceğim. Zaten günü hafif konuştum dediğim gibi. Öğlene doğru bir konuştuk orada. Akşam yemeğini sadece videoyu çekmeyi unuttum. Direkt hatta yemekler hakkında ben kısaca bir konuşayım. Sabah 3 pardon sabah 3-4 yumurta civarı, bir de 2 tane tost yiyerekten bir kahvaltı yaptım. Öğlen bir şey yemedim. Akşamsa tavuk sote vardı. Yahni tarzı bir yemekti diyeyim ben size. Yani bence oldukça proteini yüksek tutabilecek seviyede yemek yedik. Yine hem et olsun hem yumurta olsun. Sadece protein tozu vesaire almadım yanıma. Bir de hani öğlen yemek yemiyorum. Ekstra yiyip de daha fazla protein alabilirim fakat hani çok da kasmaya gerek yok. Birazcık tadını çıkartmak gerekiyor bazı şeylerin. Hemen bir anda gelişim kafasında değilim. Gerekirse yavaş yavaş gelişirim. 3 aydır yapıyorum zaten, hem videoları da görüyorsunuz. Tamamen ben gelişimimi kaydetmek için ya da ne bileyim ileride ne olacak tarzında çekiyorum videoları. Hepsine de şahitsiniz zaten. Yani yemekler bu kadardı. Ben kısaca antrenmanı da özetleyeyim. Antrenman ise hareketlerde birazcık değişiklik yaptım. Farklı kas gruplarını çalıştırmaya çalıştım. Ya bu arada hani hep yaptığınız antrenmandan şaşmamak, bir harekette ustalaşmak her zaman daha iyidir. Fakat ben 3 aydır bu sporu yaptığım için ekstra diğer hareketlerin nasıl olduğunu da merak etmeye başladım. Hani insan bir süre sonra merak ediyor. Hani böyle yapsam nasıl olur tarzı oluyor. Birazcık daha antrenmana böyle arada bir çeşitlilik katıyorum. Fakat siz 6 ay olmuştur, ne bileyim 12 ay olmuş, yani bir yıl olmuştur, 9 ay olmuştur yapıyorsanız yani gidip böyle çok küçük dokunuşlar yapmanıza gerek yok tabii ki. Yaptığınız programdan devam edin. Ki zaten 12 aydır yani bir yıldır falan yapıyorsanız da bu videoyu izleyip büyük ihtimal fikir almazsınız gibi geliyor bana. Antrenmanı kısaca özetleyeyim size. Bugün pull day'di. Yani güzel bir çekiş günü yaptık. Eklem ağrılarım geçti. Belki dediğim gibi supplementten dolayı olabilir. Ya da zaten bir 4 günlük bir spor yapmadım. O arada da kendime gelmiş olabilirim. Eklemlerim oldukça iyi olduğu için bugün biceps hareketlerini de çok net ve güzel bir şekilde gösterdim. Sadece hammer curl birazcık yakın durmuşum. Onda biraz kötü çıkmışım. Onun dışında gayet güzel. İlk olarak tabii ki sırtı hemen bahsedeyim. İlk hareketimiz sırt için olmazsa olmazlardan lat pull down. Tutuşu ortalama bir tutuş yapıp yüksek ağırlık 6-8 tekrara bandında yapabilirsiniz. Ben formum birazcık kötü gözüküyor olabilir ve tekrar sayısı 6 düşük diyebilirsiniz. Yani form kötü diyebilirsiniz. Fakat ben 65 kiloma rağmen 85 kilo yapıyorum. Dersiniz şimdi büyük ihtimal kiloyu biraz azaltıp formu daha iyi yapabilirsin. Ama ben kaslarımı oldukça iyi hissediyorum yani böyle yapmama rağmen. Yani çok ağır giriyorsanız 6-8 tekrar yapabilirsiniz dediğim gibi. Hani kendi kilonuzdan 20 kilo fazlalara ya da 10 kilo fazlalara çıkıyorsanız 6-8 tekrar ideal olacaktır. Ama hani kendi kilonuzun altındaysanız 8 tekrar ve üstüne doğru birazcık zorlayın. Ama seçeceğiniz kiloda da zaten 8 tekrarın üstüne çıkamayacak duruma gelmeniz gerekiyor. Hani sallıyorum Ben mesela 80 kiloyum. 80 kilo atmıyorum diyelim, yeni başladım. 60 kiloyla atıyorum. Ben 60 kiloyla mesela 12 tekrar atabiliyorsam, 13 atamıyorsam 65 kiloyla 65 kiloyu takıp mesela 8-9 tekrar atmam benim için daha iyi olur. Böyle örnek verebilirim size en iyisi. Zaten bir set ısınma artı 2 set yapıyoruz. Yani toplam 3 set oluyor. Isınma setini kafanıza göre yapabilirsiniz. Birazcık kasları esneterek, hafif pump yakalamaya çalışarak yaparsanız sizin için daha iyi olacaktır. Ondan sonra ikinci hareketimiz ise lat pull down barını yani tutamacını alıp cable yani ipli bir versiyonda çekiş yapacağız. Dirseklerimizi vücuttan ne kadar uzaklaştırırsak rotator cuff'a vuruyor yani. Burada orta sırt aktivasyonu için daha iyi oluyor kısacası. Aynı zamanda arka omuz için de güzel bir aktivasyon olmuş oluyor. Üçüncü hareket ise gene rotator cuff için bir hareket. Bu yeni bir hareket, iple yapıyoruz. Zaten göstermeye çalıştım ama formum bir tık kötü olabilir. Yani ipi şöyle aldığımızda mesela böyle tutuyoruz. Şöyle tuttuğumuzda şöyle çekeceğiz yani arkada kürek kemiklerimizi sıkıştırarak çekeceğiz. Zaten bunda çok ağır kilolar yapamayabilirsiniz. Normal, ben de çok ağır kilolar yapamadım. Ama bence güzel bir hareket. Hem arka omuz hem de dediğim gibi orta sırt için olan aktivasyonlarda oldukça iyi oluyor. Bunu bir tık kafama göre yaptım. Harekette birazcık işte öğrenme falan filan yapmak için ayakta da yaptım, otururken de yaptım. Otururkenkini görmüşsünüzdür siz büyük ihtimal. Ama bunu da ciddi yapacaksak, yani harbi set olarak yapacaksak ağırlık zaten çok yüksek yapamıyoruz. Güzel bir ağırlık seçip stabil bir şekilde 8-12 tekrar olarak yapabilirsiniz. Oldukça güzel bir verim alacağınıza inanıyorum. Bir set ısınma yapmanıza gerek yok. Direkt bunu 3 set yapabilirsiniz. Hiçbir şekilde sorun yaşamazsınız. 3 tane sırt hareketimiz bittikten sonra hemen bisepse geçiyoruz. Biceps için ilk hareketimiz incline biceps curl. Oldukça güzel bir hareket. Hani Pringle curl yerine bu hareketi yapmanız çok bir fark yaratmaz. Çünkü Pringle curl sakatlığa açık bir hareketken bu birazcık daha sakatlıktan uzak bir hareket. Ben o yüzden bunu tercih ediyorum ama isterseniz Pringle curl gibi alternatif hareketler yapabilirsiniz. Bunu bir set ısınma artı 2 set yüksek ağırlık olarak yapıyoruz. Tekrarlarsa 8-10 bandında oluyor. İkinci hareketimiz ise biceps için hammer curl, zaten görmüşsünüzdür yine bir set ısınma artı 2 set, onu da 8-10 tekrar bandında yapabilirsiniz. Ben ekstra ekstra olarak bugün bir karınla çalıştım. Arada bir karın çalışıyorum. Yani haftanın 3 günü karın çalışabilirsiniz bana sorarsanız. İsterseniz 2 günde çalışabilirsiniz. Yani parçalı bir karın estetik bir vücudun en önemli unsurlarından olduğu için karına da önem vermeye başladım son zamanlarda. Günü zaten öğlen civarlarında birazcık anlattım. Yediklerimden kısaca bahsettim ve antrenmanı güzelce özetledim diye düşünüyorum. Şimdi işte geriye kalan birkaç tane daha hareket var. Hemen onları yapıp videoyu çok uzatmadan ve canınızı sıkmadan burada bitirmeyi düşünmekteyim.
Arkadaşlar, yapmam gereken her şeyi yaptım. Bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.